Dünya Galatasaray'ı konuşuyor. İşte sebebi. Süper Lig'de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında hedefini mutlak şampiyonluk olarak belirleyen Galatasaray adeta Şampiyonlar Ligi kadrosu kurdu. Icardi, Mertens, Torreira, Juan Mata, Seferovic, Dubois ve Sergio Oliveira gibi oyuncuları takıma katarak tüm dikkatleri üzerine çeken Aslan'a bir de kiralıktan dönen Yunus Akgün ve performans patlaması yaşayan Sacha Boey katkıları eklenince rakipleri fena halde korku iklimi sardı. Yaptığı transferlerle tüm dünyada konuşulan Sarı Kırmızılılar özellikle Torreira, Icardi ve Mertens transferleriyle Avrupa medyasını şaşkına çevirdi. Peki siz Galatasaray'ımızın bu transferlerle şampiyonluğa ulaşacağını düşünüyor musunuz? Galatasaray bu sezonun açık ara en büyük favorisi diyenler videoyu beğensin. Ayrıca kanala abone olmayı da es geçmezseniz belki bir gün Ronaldo transferini bile görebilirsiniz. İşte Galatasaray'ın yeni on numarası. Galatasaray serbest statüde bulunan ve son olarak Manchester United forması giyen Juan Mata'yı kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılı kulüp oyuncunun transferiyle alakalı KAP'a resmi açıklamayı yaptı. Transfer döneminin kapanmasına çok az bir süre kala Galatasaray'da hareketli saatler yaşandı. Mauro Icardi, Yusuf Demir, Matias Ross Jensen ve Milot Rashica'yı kadrosuna katan Sarı Kırmızılı ekip, son olarak Manchester United forması giyen İspanyol futbolcu Juan Mata'yla da her konuda anlaştı. otuz dört yaşındaki futbolcu ilk etapta Sarı Kırmızılı ekipten sekiz milyon pound yıllık ücret talep etti. Erden Timur'un pazarlıklarının ardından Mata talep ettiği yıllık ücreti iki milyon euronun altına indirdi. Pazarlıklar sonrası anlaşmada sağlandı. James Rodriguez yerine Galatasaray tarafı otuz dört yaşındaki Juan Mata'yı tercih etti. Galatasaray Juan Mata transferi için KAPA'da açıklama yaptı. Bildirimde profesyonel futbolcu Juan Manuel Mata Garcia'nın kulübümüze transferi konusunda futbolcuyla resmi görüşmelere başlanmıştır ifadeleri kullanıldı. Galatasaray'dan Yusuf Demir bombası.
Transferde durdurak bilmeyen Cimbom mükemmel bir kadro oluşturmayı başardı. Mauro Icardi'nin ardından Yusuf Demir'i de kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar camiayı mutlu etmeyi bildi. Barcelona'nın yeni Messi diye kadrosuna katıp çok şey beklediği Yusuf Demir bu yılın Ocak ayında bonservisinin bulunduğu Rapid Wien'e geri dönmüştü. Üst düzey oyun zekası ve çalım yeteneğiyle dikkat çeken Yusuf artık sarı kırmızılı formayı terletecek. Sarı Kırmızılılar yönetimin yaklaşık bir aydır uğraş verdiği Yusuf Demir transferinde mutlu sona ulaştı. Galatasaray Avusturya ekibi Rapid Wien'de forma giyen on dokuz yaşındaki hücum oyuncusunu altı milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattı. Büyük kulüplerin gözdesi olan Yusuf Demir'in transferinde dünyanın birçok büyük kulübüyle yarışan Sarı Kırmızılılar on milyon euro isteyen Avusturya ekibiyle yaptığı sıkı pazarlık sonucunda ücreti altı milyon euroya kadar indirdi ve Rapid Wien'le el sıkıştı. Yeni Messi artık parçalıyı giyecek. Peki sizce Yusuf Demir beklenen patlamayı kulübümüzde yapabilir mi? Yusuf Galatasaray'da başarılı olur diyenler videoyu beğensin. Dünyanın en iyi on numarası Galatasaray'da. Sneijder'den bile iyi. yüz yılı aşkın tarihiyle ve Avrupa'da elde ettiği zaferlerle adını tüm dünyaya duyuran Galatasaray'ın bu şöhreti elde etmesine yardım eden birçok yıldız geldi geçti. Bazıları derin izler bırakırken bazıları ise hatırlanmak istemeyen birer anı olarak kaldılar. Bugün sizlerle birlikte sarı kırmızılı formayı sırtına geçirmiş en iyi on numaraları yad edeceğiz. Galatasaray ve on numara deyince akla ilk gelen isim kuşkusuz Gheorghe Hagi. Rumen futbolunun ve Galatasaray'ımızın efsane futbolcusu, tüm dünyada Karpatların Maradona'sı lakabıyla tanınıyordu. Hagi'ye bu ismin verilmesinin nedeni de Maradona kadar büyük bir futbolcu olarak görülmesiydi. iki binli yıllarda FIFA tarafından düzenlenen dünyanın en iyi on numaraları listesine de adını yazdıran Rumen süperstar, hiç şüphe yok ki iki bin yılında dünyanın en iyi futbolcusuydu. Galatasaray'da bir dönem on numaralı formayı giyip efsane olmasına rağmen mevki itibariyle oyun kurucu olmayan Metin Oktay ve Felipe Melo gibi isimleri listeye dahil etmiyoruz. Gelelim Türkiye'nin batıya açılan penceresi olan Aslan'ın en iyi ikinci on numarasına. Biz dört dörtlük futbol ekibi olarak bu noktada Prekazi ve Sneijder'in arasında kalsak da burun farkıyla Sneijder'i ikinci sıraya koyuyoruz. Hollanda tarihinin en büyük yıldızlarından biri olan Wesley Sneijder, Inter'den Galatasaray'a transfer olduğunda beklentiler çok yüksekti Sniper'dan. Çünkü henüz iki üç sene evvel dünyanın en iyi futbolcusu yarışmasında Ballon d'Or'a çok yaklaşmış ve hatta çoğu otoriteye göre de ödülü o hak etmişti. İşte böyle bir yıldızdı Wesley. Hollandalı playmaker Fenerbahçe maçında Volkan Demirel'i bir sağa bir sola yatırdığı golleriyle asla unutulmayacak Galatasaraylılar tarafından. Ve üçüncü sıra. Tabii ki Prekazi'yi koyuyoruz buraya. Galatasaray'ımızın Avrupa Fatihi olmaya başladığı yıllarda bin dokuz yüz seksenlerin sonunda takımımızın Devler Ligi'nde yarı finale çıkmasında başrol oyuncularından biriydi zira.
Mermi gibi şutları, zeka kokan ara paslarıyla Galatasaray'ı zaferden zafere taşımıştı ünlü futbolcu. Monaco'ya attığı efsane frikik golü hala hafızalardaki yerini koruyor. Evet dostlar, bugün sizlerle Galatasaray tarihinin en iyi üç on numarasını belirledik. Listeye giremeyen Sergen Yalçın, Arda Turan, Lincoln, Jorge Felipe, Elano gibi oyuncular da var elbette. Siz de Galatasaray'ımızın en iyi üç on numarasını yorumlara yazmayı unutmayın. Belki sizin sıralamanız farklıdır. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoya bin like atıp bol bol yorum yapmayı ve kanala da abone olmayı es geçmeyin. Bu arada Alex de Souza sizce Galatasaray'da oynasaydı Galatasaray tarihinin en iyi üç on numarasının arasına girer miydi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Galatasaray tüm dünyada ses getirdi. İşte sebebi. Galatasaray'a sadece Türkiye'de yaşayan milyonlar değil, tüm dünya hayranlık besliyor. Bu doğrultuda birçok kez övgüler alan sarı kırmızılılarla ilgili öyle yorumlar var ki Galatasaraylı olup da gururlanmamak elde değil. İşte o dünyaca ünlü isimler ve Cimbom'u yere göğe sığdıramadıkları sözleri. İlk olarak Cristiano Ronaldo ile başlayalım. Dünya futbolunun son on yılına damga vuran Portekizli süperstar İstanbul'da oynanan ve üç iki kazandığımız Real Madrid maçının ardından böyle bir atmosferde tur atlamak hiç kolay değildi. Açıkçası kariyerimde ilk kez bir maçta ürktüm ifadelerini kullanmıştı. Gelelim birçok büyük futbol otoritesi tarafından dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük yıldızı olarak gösterilen Lionel Messi'ye. Türk bir gazetecinin havaalanında verdiği Galatasaray formasını imzalayan ve Türk Hava Yolları'nın yaptığı sponsorluk röportajında Türkiye'de Galatasaray'ı desteklediğini açıklayan Arjantinli yıldız, iki bin on iki iki bin on üç yılında Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları bir maçın ardından da Galatasaray'ın oyununu çok beğendiğini söylemişti.